Taraftarın kanalı Fanalist TV'den herkese merhabalar. Taraftarın hikayesini dinlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Trabzonspor taraftarı Zeki Sen. Zeki Bey, öncelikle sizi genel olarak tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Zeki Sen. Bitlisliyim. Bitlis Ağlatlıyım. Yıllardır Trabzonspor'u tutuyorum. Küçükken beri Trabzonspor'u tutuyorum. Trabzon için benim için çok farklı bir şey. Yani futbola yatıp kalkıyorum, Trabzon'da yatıp kalkıyorum. Trabzon maçına da çok gittim. Severek buradan kendi aracımla <clears throat> Trabzon'a gittim. Akşam 9'da çıkarım, 12'de Trabzon'da olurum. Trabzon şehri de çok güzel. İnsanlar da çok iyidir. Yemeği de güzel. Taraftarlar ayrı bir şey zaten. Trabzon güzel bir şey.
Sizin Trabzonsporluk tarihiniz nasıl başlar? Sizi kim Trabzonsporlu yaptı?
Beni kim Trabzonspor yaptı? Benim bir tane büyük abim vardı. O da Trabzonsporluydu. Sonra o vazgeçti, Beşiktaş'a geçti. Geldi dedi aslında beraber Trabzonspor'u tutalım. İlk başta beni Trabzonspor'u yaptı. Sonra kendisi Trabzonspor'u bırakınca Beşiktaş'a geçti. Ben de öyle gönül verdim Trabzonspor'a. Ben Trabzonspor'un Karadeniz takımı olduğunu da bilmiyordum. Ama renginden dolayı çok hoşuma gitti. Bordo mavi rengi. Yani aşağı yukarı bayağıdır bir Trabzonsporluyum. Yani seviyorum Trabzonspor'u.
Kaç yaşından beri Trabzonspor maçlarına gidersiniz? İlk gittiğiniz maç hangisiydi?
İlk gittiğim maç Trabzon Altay maçı olması lazım. Bayağı bir oldu Hüseyin Aviyen adında. O maçı da zaten almıştık. Yanılmıyorsam 3-1 ve 2-0 maçı almıştık.
Serbest vuruş kullanıyor Trabzonspor. Hami ve Trabzonspor 2-0 öne geçiyor.
Hüseyin Aviyen adından bahsediyorum.
En çok sevindiğiniz bir maç veya an hangisi?
Trabzon Fener maçı. Fener'i hem kupada yenmiştik. Hem kendi evimizde hem Kadıköy'de Fener'i yenmiştik. Sorut'un attığın kafa golüyle. O güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı.
En çok üzüldüğünüz maç veya an hangisi?
Beşiktaş Trabzon maçıydı. Maç Trabzon'daydı. Maç çok iyi gidiyor aslında. Aslında önde de gidiyorduk. Sonra Cenk'in golleriyle işte Burak Yılmaz yanılmıyorsam Beşiktaş'ta o dönemlerde. Atiba'nın son dakika attığı kafayla 4-3 yenildiğimiz maç. Evdeki televizyonu kırdım zaten. Çok üzüldüm, moralim bozuldu. Hırçımı televizyonu alamadım. Elimdeki telefonu aldım, televizyona attım. Telefonla televizyonum kırıldı. Moralim çok bozuldu. Yani o maçı alabilirdik. Alacaktık da. Ama ne oldu da maçı 4-3 kaybettik. Yani komple moral sıfır oldu o gün. Zaten bir haftada kendimize gelemedik. Bu benim işime de yansıdı.
Trabzonspor tribün kültürü hakkında ne dersiniz?
Taraftarı güzel abi.
Coşkulu, ateşli.
Evet.
Yani güzel bir taraftarı var Trabzon'un.
Ya dışarıdan bakıldığı gibi sadece Trabzonlulardan oluşmayan bir tribün.
Yani Trabzon maçına
Siz mesela Bitlislisiniz ama Trabzonspor tutuyorsunuz.
tabii tabii. Yani Trabzon taraftarı çok farklı bir şey yani. Gidip görmek lazım aslında. Yani herhangi bir Beşiktaş'ın, Galatasaray, Fenerbahçe'ye gidip orada maçı izlemesi lazım.
Tribünde yaşadığınız, unutamadığınız anlarınız var mı? Bizle paylaşabilir misiniz?
Yani iftarımı Trabzon'da açtım. Abdülkadir Ömür'e ben su uzattım. O iftarımı sulu açtı. Biz de hurmalı açtık. Öyle güzel anılarımız oldu yani.
Kendi karakteriniz, hayata bakışınızla Trabzonspor'u özdeşleştirdiğiniz bir şey var mı?
Vallahi arkadaşlarım dediği gibi çok ateşli biriyim. Çok heyecanlı biriyim. Trabzon dediğim ismi kendi kendime ateşleniyorum. Barut gibi oluyorum.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ben her zaman Trabzonspor'un şampiyon olmasını bekliyordum. Allah da benim yüzüme güldürdü. Trabzonspor şampiyon oldu. Kendim semtimde, Üsküdar Yavuzsık Mahallesi'nde 5'e 6 uzunluğu 8 tane Trabzonspor bayrağı astım. Yavuzsık Mahallesi'ne. Çoğu Trabzon arkadaşlarımız asamadı. Yani ben astım. 8-10 tane bayrak astım. 5'e 6 büyüklüğünde de. Meşalelere de yaktım. Caddeyi de kapattım. Şimdi hayatımda ilk defa şampiyonluğu yaşadım. Aslında 2010-2011 muhabbeti var ama resmi olarak ben yaşamadığım için 2021-22'de şampiyon olduğu için bayrakları, meşaleleri Trabzonspor Yavuzsık Mahallesi'nde caddeyi kapatarak her yere ateşe verdim.
Peki Trabzonspor'a olan aşkınızı, duygularınızı hangi şarkıyla anlatırsınız? Bir tribün bestesi de olur.
Ya benim için fark etmiyor. Ben herhangi bir Karadeniz müziği çaldığı zaman sanki Trabzonspor müziği marşı çalmış gibi oluyor. Ben hepsini de seviyorum. Hepsine de aşığım. Karadeniz müziğinin hepsine aşığım. Benim zaten şu arabamda hep Karadeniz müziği çalar.
Peki.
Esasen bir Bitlisli olarak.
Peki, teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
67'den beri yıkılmaz kale gibi yine geldi şampiyonluk eski seneler gibi. Umutlanın olur bordo mavi kırmızı, bordo mavi renklerle bizi de şeref olur.